Çok saygıdeğer Sakaryalı hemşehrilerim. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Malum, bu yılda buruk geçirdiğimiz bir Ramazan ayını geride bıraktık. Son 2 yıldır dünyada ve ülkemizde zorlu bir dönem geçiriyoruz. Devletimiz ve milletimiz ile el ele birçok fedakarlıklarda bulunarak bu badireyi atlatmak için mücadele ediyoruz. Kabristanlarımızı ziyaret edemediğimiz, sevdiklerimiz ile bir araya gelemediğimiz, büyüklerimizin hayır dualarını alıp küçüklerimizi hediyelerle mutlu edemediğimiz buruk bir bayram geçiriyoruz. Fakat biliyoruz ki ve inanıyoruz ki ve dua ediyoruz ki bu günler geçecektir. Bu salgın illetinden kurtularak yeniden şehrimizin sokaklarında doya doya gezebilecek, büyüklerimizi ziyaret edebilecek, hasret kaldığımız sohbetlere yeniden kavuşacağız. Ramazan bayramımızın bütün Sakarya hemşerilerime hayırlı olması temenni ediyorum. Mevlam sevdiklerimizle birlikte nice bayramlara ulaşmayı nasip eylesin. Bu temennilerle sizleri sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Mevlam yar ve yardımcınız olsun.